Poyraz merhaba, nereye geldik biz?
E, Masal Parkı arkadaşlar yine yağmurda geldik. E, bak Masal Parkı'ya bakın, şöyle bir göstereyim resmini.
Evet, çok güzel. Hadi ilerleyelim bakalım arkadaşlar.
Gelin bir gidelim. Bak şurada da köprüsü var.
Size tanıtalım bugün burayı. Hadi bakalım.
Biraz uzun sürecek, yoruldum da. Giriş. Şurada Rapunzel var. Gelin arkadaşlar, gelin.
Oo. Tamam, bize sen hepsini tanıt Poyraz. Arkadaşların hepsini izlesin.
Ee, bakın arkadaşlar. Bu Rapunzel benim en duygulandığım şey bu.
Ay, neden? Hikayesini biliyor musun?
E, cadıya veriyor ya bebeği, ondan duygulanıyor. Bakın bu da büyümüş hali.
Ay. Çok güzel Rapunzel, merhaba.
Bak pembe şurada e, burada Cici Bici var.
Bu nedir? <laughs> Çok güzel.
Gelin arkadaşlar biz devam edelim bakmaya. E, şurada pembe panter var.
Oo, pembe panter harika. Çok güzel. Merhaba pembe panter.
Çok güzel. Burada Temel Reis var. Gelin yakından göstereyim.
Tamam.
Bak yakından göstereyim bir.
Oo, çok güzel. Merhaba Temel Reis. <laughs> Temel Reis ıspanak yiyince çok güçleniyor değil mi Poyraz?
Evet. E, şu adam ne arkadaşlar? Bilmiyorum.
O, o da kaba sakal ve Safinaz.
Onu yakalamış.
Evet. <laughs> Temel Reis de onu kurtaracak.
Evet. Evet arkadaşlar gelin. Bak şurada Ducky Duck var.
Bakalım Ducky Duck.
Bak şurada Ducky Duck var.
Donald Duck. Evet.
Evet, Donald Duck ve arkadaşları.
<laughs> Çok güzel.
Şurada da ördek amca var.
Hmm.
Bak şurada da bir köpek var. Adını bilmiyorum. Gelin.
<laughs> Süper. <laughs> Hadi devam edelim bakalım.
Evet, bilmiyorum adını. Gelin arkadaşlar.
Tamam, devam edelim.
Şurada
Çok tatlı.
bak siz bunları biliyor musunuz?
Aa, biliyorum. Bremen müzikacıları.
Bak bakın burada süper kahramanlar var.
Oo, çok güzel.
Bak buraya bakın. Burada kimler var?
Çok güzelmiş.
Buna bakın buna. Kimler var burada bak.
Cinderella bu, biliyor musun?
Biliyor musunuz arkadaşlar?
Cinderella'nın masalı.
Evet bak. Şu Prens ona bir ayakkabı veriyor.
Cinderella ve Prens.
Gelin arkadaşlar devam edelim biz.
Evet. <laughs>
Arkadaşlar bak. Bunlar süper kahramanlar bak. Bir Iron Man ve Ben Hulk.
Evet. Evet, Hulk sırada.
Hulk büyük değil mi?
Evet, Hulk'un güçlülüğüne bakar mısın Poyraz? Oo, ne kadar güçlü.
Oo, baba hiç korkmadan geldim bak.
<laughs> Tamam, Hulk'un yanındaki ne peki?
O Terminator.
Terminator, merhaba. Biraz korkutucu değil mi?
Hulk korkutucu.
Evet, peki Terminator'ın yanındaki nedir?
O da Superman.
Superman. Merhaba Superman. Peki bu?
Joker.
Joker, merhaba. <laughs> Bir de arkada duvara tırmanmaya çalışan bir süper kahramanımız var.
Örümcek adam o da.
Örümcek Adam, harikasın Poyraz.
Hulk'u sevmek ister misiniz?
Ee, Hulk'u sevmek isteriz. Merhaba Hulk. <laughs> Ama ben biraz bunu çok büyük buldum Poyraz. Şuna bak ya.
Anne, anne bak.
Kocaman.
Ne var ki bunda?
Ne var ki? Hiçbir şey yok. Doğru.
Gel anne gel.
Devam edelim.
Evet arkadaşlar gel. Biz devam edelim.
Tamam. Aa, Tazmanya canavarı var şurada.
Evet Tazmanya.
Hemen onun yanına gidelim.
Bakın şimdi. Bakın ben ne yapabiliyorum onu bak.
Oo. <laughs> Seviyor musun?
Merhaba Tazmanya canavarı.
<laughs>
İstersen gelip bakayım.
Ee, girme şimdi ama. Çünkü içeri girmek yasak ya Poyraz'cığım.
Hmm, tamam.
Herkes girerse çünkü bunlara zarar verir diye böyle koruma altına alınmış.
Hmm. Merhaba Tazmanya canavarı. Gelin arkadaşlar biz devam edelim.
Evet, hadi devam edelim.
Gelin şurada. Gelin şurada sizin bebekliğinizde bir şey var.
Aa, Poyraz, Buz Devri kahramanları.
Evet bu diyor.
Aa, Mamut, hatırlıyor musun? İzlemiştik bunun filmini.
Evet bak su kaplan, fare, susam, mamut.
Evet. Evet.
Bak sizin bebekliğinizde vardı bu da.
Ay, evet, bunu biliyorum.
Su basmış buraya.
<laughs> Çok güzel.
Gelin biz devam edelim.
Devam edelim.
Bak şurada Hansel ve Gretel var. Gelin yakından bakalım.
Tamam, biraz oraya mı gidelim önce?
E, sonra bakarız diğerlerine.
Peki, tamam. Tamam. Yoldan geçelim. Hı.
Şurada.
Hadi bakalım. Ne kadar güzel bir yermiş Poyraz. Arkadaşların şimdi senin bu videonu izlediği zaman buraya gelmek isteyecekler değil mi?
Bak bu cadı, bu da Hansel.
Hmm. Evet. Oo.
Gretel'i göstereyim. Bakın Gretel.
Gretel nerede peki? Aa, Gretel'i buraya hapsetmişler, ağlıyor. Ay, kıyamam sana. Ama kurtulacak biliyorsun değil mi?
Evet.
Masal sonunda Hansel ve Gretel kurtuluyorlar.
Evet. Gelin bak burada Pamuk Prenses var.
Aa, Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler. Harika. Oo, ne kadar güzel Poyraz.
Gelin arkadaşlar biz devam edelim.
Devam edelim.
Alaaddin'in sihirli lambası bu Poyraz. Bak papağanı ve yılanı var, gördün mü? Oo, ne kadar korkutucu bir yılan.
Gelin arkadaşlar gelin. Bak burada şey var. E, burada Winnie bu.
Aa, Winnie the Pooh. Çok güzel.
Evet. Gelin arkadaşlar şurada.
Çok sevimli bir ayı.
Hatırlayın bunu.
Peki devam ediyoruz. Red Kit. Ha, Red Kit'in atı. Red Kit'in adının ismi neydi Poyraz? Düldül. <laughs>
Gördüm. E, arkasında da ke, e, kedisi var. Gel.
Evet.
Gelin arkadaşlar biz devam edelim bak.
Devam.
Biz yakından bakalım bakın.
Tamam bakalım.
Bakın.
Oo, ne kadar gerçekçi Poyraz. Şunlara bak. Harika. Süper.
Arkadaşlar gelin biz devam edelim.
Tamam devam edelim. Yağmurlu bir günde çıktık biliyorsun Poyraz. Dolaşmak biraz zor oluyor ama.
Burada Red Kit var.
Aa bak burada uçan kaz var. Bak.
Uçan kaz evet.
Uçan kaz.
Ve e, küçük fare ve küçük de.
Hı. Evet.
Farenin yanına gelir mi bir kere? Kalayım. Kit var.
Ha. Burada Shrek var Poyraz.
Şirek.
Shrek. <laughs> Fiona, Shrek ve eşek. <laughs>
Eşek çok yakışıklı.
Oo, merhaba eşek. Ne kadar tatlısın. Merhaba. Merhaba. <laughs>
Gelin arkadaşlar ben.
Aa, Keloğlan ve annesi.
Bir de eşeği var.
Burada da eşi. Aa, merhaba.
Gelin arkadaşlar bak burada şirinler var.
Aa, burada da şirinler var.
Şirin Baba'yı göstereyim mi size? Şirin Baba nerede?
Şirin Baba hangisi?
Şirin Baba burada.
Şirin Baba'yı göremedim.
Dur ben göreyim bakayım.
<laughs> Aa, Nasrettin Hoca varmış.
Gelin yandan bakalım.
Tamam bakalım. Merhaba Nasrettin Hoca.
Silelim burayı bakın. Arkası da var.
Oo, bak Nasrettin Hoca.
Ve arkası.
Evet.
Bak burada eşeği ot yiyor. Bakın arkadaşlar.
Bunların hepsi heykel. Bak eşeği var burada.
Hı hı.
Nasrettin Hoca'nın. Yine arkadaşlar. Bak Şirin Baba'yı göstereceğim size daha.
Bakalım Şirin Baba neredeymiş?
Bak burada.
Aa, bize el sallıyor. Merhaba Şirin Baba. Buradaymış. <laughs>
Ve ben size Gargamel'i göstereyim. Bak Gargamel orada, kedisi de orada.
Gargamel. Aa, hadi ilerleyelim bakalım. Ama şeye bakmadık. Roadrunner. Bak. Aa.
Roadrunner çok hızlı gidiyor, bir de
<laughs> Merhaba. Çok hızlı gidiyor.
büyük büyük yapıyor bir de.
Mik mik. <laughs> Evet. Hadi bakalım.
Burada Gargamel ve kedisi var.
Devam ediyoruz. Şimdi Gargamel'e bakacağız. Aa, Gargamel ve kedisinin ismi neydi onun?
Ee, Azman.
Azman. Hmm.
Bakın arkadaşlar. Burada ne var?
Aa, sevimli hayalet Casper. Na.
Evet, kesin.
<laughs>
Hayalet kesin. Burada çizmeli kedi var.
Aa, çizmeli kedi.
Merhaba.
<laughs>
Tanıştık seninle.
Tanıştığıma memnun oldum de.
Tanıştığıma memnun oldum.
<laughs> Çizmeli kedi.
Gel. Gelin arkadaşlar. Bunu hatırlayın siz.
Neymiş o?
Ben bunu bilmiyorum arkadaşlar.
O ne biliyor musun? Red Kit.
Evet, evet.
Hani biraz önce e, atını görmüştük ya Poyraz. Aa, Red Kit.
Ve hırsızlığını yakalamış.
Red Kit.
Bakın.
Evet.
Burada hırsızlara bakın.
Hı hı.
Bakın.
Evet, gördüm.
Bak. Hiç buraya su basma. Gelin arkadaşlar biz devam edelim.
Devam edelim. Peki.
Tas devri.
Aa, taş devri.
Tas devrinin arkası, tas devrinin babası, tas devrinin kedisi, tas
Aa, Fred Çakmaktaş merhaba. Belma. Neydi onlar? Vilma. İsim, isimlerini hatırlamaya çalışıyorum.
Vilma. Dur. E, a, babası, arkası, annesi, teyzesi, çocuğu, kedisi ve köpeği, bir de kardeşi.
Ha, evet. <laughs> Fred Çakmaktaş, Barney Moloztaş'tı değil mi?
Evet arkadaşlar sizin
Madagaskar. Uuu, Poyraz sen bunun isimlerini biliyordun.
evet.
Aslan olanın ismi ne?
Alex,
Alex, Zebra, Marty, Zürafa,
o Marty, e, o Melma,
Melvin. E peki su aygırı olan?
Gloria.
Floria. Oo, bak penguenler, maymunlar. Bunun filmini izlemiştik Madagaskar'ı, hatırlıyor musun?
Evet, Madagaskar.
Aa, çok güzel. Hadi devam edelim.
Burada Daha var. Son kalan kırmızı başlıklı kız.
Bakalım burada ne varmış? Aa, kırmızı başlıklı kız.
Kurta bakın.
Kurt. Ay yaramaz kurt. Çok tehlikeli değil mi Poyraz?
Gelin arkadaşlar.
Kırmızı başlıklı kızın büyük annesini.
Bak burada.
Aa, buradaymış. Merhaba kırmızı başlıklı kız.
Son kalan da
<laughs>
orada. Bu da Pamuk Prenses.
Aa, Pamuk Prenses.
Elma veriyor, zararlı elma.
Zararlı elma veriyor. Sence Pamuk Prenses bunu yiyecek mi?
Yerse bayılır.
Aa, evet, yerse bayılır.
Ee, gelin arkadaşlar, biz devam edelim.
Cadıya bakar mısın Poyraz? Oo, ne kadar korkutucu.
Arkadaşlar siz gelin, ben size daha göstereyim. Şimdi size kazları gö- göstereyim, camileri göstereyim, onlara da gidelim.
Tamam, hadi gidelim. Başla.
O...
Hızlı hızlı gidelim biraz. Hadi bakalım. Ee, evet arkadaşlar. Poyraz. Ee, şimdi neyi tanıtacaktın?
Evet arkadaşlar. Evet, evet, evet arkadaşlar, burada cami var gördüğünüz gibi.
Ha, ne kadar küçük camiler yapılmış. Şimdi kazları görelim hemen.
Gelin burada iyice gelmiş.
Kazlar neredeydi Poyraz? Güzel. Burada da kazlar var. Merhaba. <laughs> Ördekler var, kazlar var. Çok güzel Poyraz. Gördün mü?
Evet arkadaşlar, gördüm.
<laughs> Tamam, şimdi artık videomuzu sonlandıralım. Arkadaşlara ne diyeceksin?
Evet arkadaşlar, kanalımı unutmayın, videomu beğenin.
Beğenin. Hoşça kalın.
Evet, oyunuma tıklamayı da unutmayın.
<laughs> Hoşça kalın.
Bay bay.
<laughs>